Arkadaşlar bugün hep birlikteyiz. Bugün Mikrop yayma oyunu oynuyoruz. Miproku işte Miproku bütün dünyaya yayıp sonra bütün dünya nüfusunun işini bitireceğiz. Bir salgın üreterek. Hayır. Şimdi. Ama benim anlattığım ana oyun. Tedavi oyununda ise bunun olması aksine engel oyun oluyoruz. Ama ben ilk ana oyunda yani salgın yapma turunda oynayacağım. Şimdi burada virüsler var. Ben en iyi biyolojik silahla oynuyorum. Girdim. Kolay. Rastgele bir tane salgın ismi at, attık kafamızdan. Başla. Oyun yükleniyor. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi Türkiye'den başlayacağım salgına. Çünkü Türkiye dünyanın tam ortasında, yani daha iyi yayılırız. Yoksa vatanım diye değil, vallahi billah. İnsan vatanına mikrop bulaştırır mı Allah aşkına? Söyleyin yorumlarda. Neyse. Bitmeden devam ediyoruz. Şuradan oyunu hızlandıralım. Bakın hastalık hastalık sayısı ve de salgından dolayı hayatını kaybedenler yazıyor. Ama ölümcüllüğe tam şimdi girmeyeceğim. Burada yayılma falan var. Buradan geliştirmeler yapıyoruz. Günlük bulaşma altı tane ve de D N A puanlarını toplayıp ise kendimizi geliştiriyoruz. Ha, tamam. Bir dakika. Hızlandırdık mı? Hızlandırmamışız. Hızlandırdım. Tedavi şu an oluşmadı çünkü daha farkımızda değiller. Arkadaşlar bu arada biyolojik silah <clears throat> aniden ölümcüllüğe başlıyor. Ha, bu yüzden çabucak fark edilebiliriz. Ha, ama yine de olsun. Ha, tedaviyi kurana kadar biz bütün dünyayı yok etmiş oluyoruz zaten. Siz yokken de oynamıştım çünkü. Biliyorum. Hmm. Şimdiden on bir tane, on yedi tane, <clears throat> oha, elli, yüz, yüz <laughs> tane hayatını kaybeden olmuş. Yok artık diyorum. Türkiye'de üç binden fazla şey var. Kuştan bulaşma, kuşlardan da hastalığımız bulaşabiliyor artık. Ama keşke Amerika'ya da bulaşsa. Bakın A B D'de sıfır. En çok da Türkiye'de bakın kıpkırmızı olmuş. B- bütün Türkiye'nin nüfusu hasta. Yavaş yavaş da hayatlarını kaybetmeye başlıyorlar ama Ama bu sadece bu oyun. Ben ilk başta üzülmüştüm. Ben oyun olan şeylere bile üzülüyorum arkadaşlar. Böyle değişik bir huyum var. Gerçek bu arada. Ama oyunu birazcık oynadıktan sonra alışıyor insan be. Hem sonuçta oyun gerçek değil ya. Gerçek olur, gerçek olursa Allah korusun yani. Biyolojik silah tehlikeli bir mikrop. Oh mis mis. Tedaviye bakalım. Dünya Dünya yüzde yüzken doksan sekizi hayatını kaybetmiş mikrop yüzünden. Tedaviye Türkiye çalışmalara başlamış ama yüzde sıfır şu an yani. Sadece araştırmalar var. Tamam, tamamlamayla başlamamışlar yani. Birazcık daha yayılmayı güçlendirelim ki bütün dünya yayılsın. Sonra ölümcüllüğü bir anda artırıp nüfusu bitireceğim. Ama biyolojik silah tam şimdi hayatları kaybettirmeye başlıyor ya, bu yüzden çabuk fark ediliyoruz. Ama yayılma fena artıyor. Şuraya bakın. Dakika başı kırmızılaşıyor. Bir dakika. Kırmızılaşması şey olması anlamına geliyor bu arada. Bir dakika. Neyse tuşu tıklayamıyorum. O zaman hem böyle göstereyim. Bakın. Bu mavi kırmızı olarak hayal edin. Yani bizim mikroplar bundan bile daha hızlı yayılıyor. Oy. Mikrobumuz fena, fena yayılıyor. Yeteneklerden ilaçlara dayanıklılık basalım biraz. <clears throat> İlaçlardan daha çok dayanıklılık kazanıyoruz. Yani bize bir tanesi ilaç kullanacak. Biz bir tık daha çok dayanacağız. Oo, bakıyorum da tedavi yüzde iki yapmışsınız. Arkadaşlar bir saniye. Bakın şurada gösteriyor. Bakın tedavi yüzde üç. Çıkalım. Tedavi yüzde üç tamamlandı diye uyarı da veriyor. Şuradan gelmiş haberlere de bakabiliyoruz. Dünyada ne olmuş falan filan diye hesaplarımızı ona göre yapıyoruz ama ben bunları hiç hesaba katmıyorum. Çünkü bence önemsiz. Sonuçta sadece oyun. Eğer bunu arttırırsak ölümcülük fena şekilde artacak. O yüzden ben bunu geliştirmeyeceğim. Ha bir dakika, zaten bizim farkımıza vardılar ama <clears throat> önce bütün dünyayı kapsak sonra ha, ha, sonra Sonra bütün nüfusu hayatını kaybettirmeye çalışsak daha iyi olur. O taktik zaten abimin taktiği. Abim çok çok güzel oynuyor. Çok zor modda bile, yani oyunun en zor modunda bile oynuyor. <clears throat> Ha, bunlar ilaç takviyesi yapıyor. Yeteneklerden şunları birazcık daha güçlendirmek istiyorum. Çünkü yavaş yavaş böyle hastalıkları azaltabilirler. Heh, yeterince oldu, hatta fazla bile oldu. Yetenekler geliştir. Yayılma geliştir. Resmen fena şekilde hastalıklar artıyor. Dünya Fransa yok olmaya başlamış. Gerçekten Fransa bölgesi resmen bizim mikroplar yiyor. Amerika'ya bile bulaşmış. Ama sevindim. Gerçek hayatta neler yaptığımı biliyorsunuz. İsrail'e dahi yardım ediyor. Bulaşma seviyesini fena şekilde arttırmak istiyorum. Hı. Meksika falan anlamam ben. Dünya yok edeceğim dedim, yok edeceğim. Hayır. yüzde elli tamamlanmış tedavi. O yüzden birazcık daha arttırmalıyız. Çin Çin'de savaş çıkmış arkadaşlar. Çin'de Rusya burası, Çin'de tam altında. Çin yazıyor. Hatta Çin'in nüfusu neredeyse bitmek üzere. İlaç takviyesi yapıyorlar, ona rağmen olmuyor. Tedavi de tedavi aramaya çalışıyorlar ama o da işe yaramıyor. Uy, bütün dünyaya bulaştı. Neredeyse ama. Bir şuralara falan da bulaşsın. Hemen ölümcüllüğü artıracağım. Hatta dünya direktman şimdiden yok, yok olmaya başlamış. Yayılma. Bir dakika. Şuradan birazcık daha upgrade et. Bütün dünya kaptı. İşte şimdi işi bitireceğim. Ah ah ah. Bakın şimdi tekte gidiyorlar. İlaç takviyesi yapamazsınız. Yapsanız bile işe yaramaz. Ha, yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz. Haydi ucu ucuna. Ucu ucuna. Haydi ula uşak. İlaçlar yüzünden hastalık artıyor olmasın. Ay Allah, azalıyor olmasın. Ölümcüllüğü minnak daha çok artır.
Ya şu an hastalık yok oluyor ya da direktman hayatlarını kaybettikleri için hastalık azalıyor. Yendik mi? üç yüz insan kaldı. Hastalık kapmayan. iki yüz, yüz, seksen, yetmiş, kırk, otuz, yirmi, on sekiz ve yenilgi mi? Söylemiştim ya. Arkadaşlar bu sadece oyunun tanıtımıydı. En yakın zamanda bir tane daha çekmeyi düşünüyorum. Bay bay.